Bazı kulüpler var, özellikle buna Avrupa'da rastlıyoruz bunun örneklerine. Yani onlar için hedef önemli değil. Alıyorlar, yetiştiriyorlar, satıyorlar. Ve milyonlarca, yani daha doğrusu çok önemli rakamlarda gelir elde ediyorlar. Bu işin tamamen ticaretini yapıyorlar. Ben bunu geldiğim zaman da ve son 18 ay içerisinde de sürekli olarak ifade ettim. Bizim futbola bakış açımız bu değil. Kesinlikle değil. Yusuf bizim için çok önemli, yeniden başlayan hikayenin çok önemli aktörüydü. Başrol oyuncusuydu. Ve paraya en ihtiyacımız olduğu dönemde, geçen sene, hepinizin malumu bu. Bu sene rahatız. Yeniden yapılanmamızı yaptık. Allah'a şükür. Sponsorluk anlaşmalarımızı hayata geçiriyoruz. Paraya en ihtiyacımızın olduğu dönemde dahi göndermediğimiz yerde bizim yeniden başlayan bu şeyimizin, hikayemizin başrol oyuncusuydu. Şu an itibariyle hikaye yarım kaldı. Biz işin para tarafında değildik, para yönünde değildik. Bunu çok açık net olarak ifade etmek istiyorum. Böyle bir gelire de bu felsefe içerisinde, bu senaryo içerisinde, bu hikaye içerisinde ihtiyacımız yoktu. Ancak oyuncumuzun bu konudaki ısrarı yani bu transferi bu noktaya getirdi. Dolayısıyla bundan sonra devam eder mi bu? Bu hikaye tamamlanana kadar ve o hikayenin kapak yazısı yazılana kadar biz tekrar açık net olarak söylüyorum, çok açık net ifade ediyorum. Hiçbir oyuncumuzu göndermek düşüncesinde değiliz. O hikayedeki rolleri bitinceye kadar. Teşekkür ederim. Bir de şunu rica edeceğim. Yani şu anda burada çok güzel bir olayın imza törenindeyiz. Yani sorularımızın bu anlaşmayla sınırlı kalmasını rica edeceğim. Ama kırgınlık şu, çok net söylüyorum. Evet, yani içime kan damladı. Çünkü biz, tekrar ifade ediyorum, bir hikayeyi yeniden yazmaya başlamıştık. Ve hikayenin başrol oyuncusuydu. Herhalde kısa sürede toparlarım ben kendimi diye düşünüyorum. Yusuf'un kararına da saygı duyuyorum.
İçim el vermese de, gönlüm el vermese de ama verilmiş olduğu karara saygı duyuyorum. Bir de enteresan bir kişilik. Sürekli benim engellememe rağmen sürekli mücadele etti. Mücadeleyi bırakmadı. Sahada mücadele ettiği gibi. Biz tabii işin biraz da duygusal tarafındayız. Ama dediğim gibi içime kan damladı ama kırgınlık, küskünlük, dargınlık asla söz konusu değil. Bir de tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Yani bugün bu ülkede yetişip, bu ülkede futbola başlayıp, bu ülkeden Avrupa'ya giden en yüksek rakam. Yani bunu da göz ardı etmemek lazım. O misyonun bir bölümünü tamamladı. Ama keşke hepsini tamamlasaydı. Tabii benim beklentim bu yöndeydi. Teşekkür ederim.